Merhaba arkadaşlar. Bugün malum haliniz Meriç'ten geçerken Yunanistan sınırında bir kısım mülteciler bıçaklı saldırıya uğradılar. altmış bir kişilik mülteci grubu içerisinde çocuklar, bebekler ve kadınlar var. Maalesef yapılan pushbackler, maalesef yapılan eziyetler ve bu bıçaklı saldırının içerisinde ben Türk istihbaratının ve Türk dışişlerinin etkili olduğunu düşünüyorum. Onların kiraladığı bir kısım insanlar bu gibi, çok özür dilerim, hayvanca ameliyelere giriyorlar ve insanlara eziyetle beraber saldırıyorlar. Tabii ki bunun içerisinde Avrupa'dan bir kısım art niyetli insanların, Yunan tarafından da bir kısım art niyetli insanların olması muhtemeldir, mümkündür. Sevgili arkadaşlar, oralardan daha evvel geçen, kamplarda kalan insanların beyanlarına göre bu insanları bir kısım mülteciler arasından seçiyor, kiralıyor ve onları kullanıyorlar. Onlar da yüzlerine kar maskesi takarak insanlara saldırıyorlar. İnsanlara kar maskesi takarak, yüzünü saklayarak bir iş yapan şahsiyetin yaptığı iş gayri nizami, gayri hukuki, gayri ahlakidir. Bu insanlar doğru bir şey yapmıyorlar, yapmadıklarından ötürü de mesul olduklarını bildiklerinden suratlarını saklıyorlar. Eğer bir zulmü durduramıyorsanız lütfen herkese duyurun diyen Hazreti Ali Efendimizin ifadesiyle bu zulmü herkese duyurmalıyız. Bununla beraber eğer yurt içinde çoluk çocuğunuza, geçim görümünüze, geleceğinize dair çok büyük sıkıntılar yaşama ihtimaliniz yoksa lütfen Türkiye'de kalınız. Bunu dışarıdan maval okumak olarak lütfen algılamayınız. Tamamen sizi düşünülerek, tamamen sizin için söylenmiş bir sözdür bu. Yoksa elbette ki insanlar zulüm diyarlarından dışarıya çıkmalılar, rahata ermeliler ve yeniden hayatlarını düzene sokmalılar. Fakat arkadaşlar, emin olabilirsiniz, yurt dışında da hayat kolay değil. İnsanlar onlarca yıl üst üste tırnaklarıyla kazıyarak, koyarak yaptıkları, düzenledikleri hayatlarını bir gecede kaybettiler. Siz de yaşıyorsunuz, biz de yaşıyoruz. Ve yurt dışında bu hayatı tekrar kurabilmek için tekrar tırnaklarla kazımak, onlarca yıl çalışmak, gayret etmek, uğraşmak ve bir kısım fedakarlıklar yapmak gerekiyor. Aileler parçalandı, çoluk çocuk dağıldı, insanlar ailelerini toplamaya gayret ediyor. Ben kardeşlerimizden, arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan tekrar rica ediyorum. Bir düşünüyorsunuz, bin kere daha düşünün. Bin kere düşünüyorsanız sevgili arkadaşlar, lütfen Çıkmadan evvel bir kere daha düşünün ve tekrar şunu söyleyerek bitireyim. Sevgili arkadaşlar, yurt içinde evladı iyalinize gelecek bir sıkıntı yoksa, geçim görümünüz şimdilik yerindeyse, geleceğinize dair büyük endişeler içerisinde değilseniz lütfen yerinizde kalınız, bekleyiniz, çıkmayınız ve lütfen bunu dışarıdan rahat konuşmak gibi algılamayınız. Tamamen bunu kalbim ve merhametim söyletiyor. Lütfen bizleri anlayınız. Sizleri çok seviyoruz. Bu durumları görünce gerçekten kahroluyoruz. Rabbimiz yar ve yardımcımız olsun. Bu dönemde onlarca defa söylediğimiz gibi tekrar söyleyeyim ve onunla bitireyim. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Bugün olmazsa yarın muhakkak surette köksüz ağaçlar gibi savrulacaklar ve inşallah biz de bunu göreceğiz. Bu vesileyle zalimler için tekrar yaşasın cehennem, bütün boyutlarıyla yaşasın cehennem muhabbetlerimle.